Biliyorsunuz bu denetlemeler Covid-19 denetlemeleri. Hem maske, hem hijyen, hem mesafe, hem de araçlardaki dezenfektelerin <coughs> bulunup bulunmadığını denetliyoruz. Buna şehir içi M plaka, T plaka, S plaka, toplu taşımacılıkla alakalı bugün denetimlerimiz devam edecek. Gün boyu devam edecek. Şu ana kadar yaptığımız kontrollerde gayet iyi, gayet düzgün. Mesafeye uyuluyor, yolcu kapasitesine uyuluyor. Yani herhangi bir sıkıntımız yok. Ama yine de denetlemeler hemen hemen her...
O formlarda da şey mi var?
Formları da kaymakamlığımıza teslim ediyoruz. Kaymakamlığımızdan da valiliğe verilere giriyorlar. Taşımacılarımıza da biz teşekkür ediyoruz. Halkımıza da teşekkür ediyoruz.